Evet arkadaşlar, saat 12'yi gösteriyor burada. Bizim turumuz daha yeni bitti. Bugün 9. lokasyonumuzu bitirdik. Şimdi size bir şey soracağım. Bütün bu 9 tane gittiğimiz lokasyona biz öğlenleyin 12'de çıktık. Saat 12. 12 saatte 9 lokasyona taksiyle in bin yapıp gitseniz Dubai'de ne kadar tutardı? Bu sorunun cevabını bekliyorum. İşte bizim şehir turumuz böyle bir şey arkadaşlar. 9 lokasyon geziyorsunuz. Sizin 4-5 günde gezebileceğiniz yerleri biz bir günde geziyoruz. Ve bundan sonra şimdi bu tur yaptığımız arkadaşlarımız Dubai hakkında sabahtan beri benimle birlikteler. O kadar çok bilgi sahibi oldular ki yarın ne yapacaklarını çok iyi biliyorlar ve şu an dedikleri şey sanki biz bir aydır, 2 aydır Dubai'de yaşıyoruz. Burayla ilgili gerçekten bir bilgiye sahip oldular. Hangi beach'e gidecekler, hangi restoranda yemek yiyecekler. Programlarını %100 daha düzgün olarak hazırladık. Dubai turumuza bekleriz.